Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sabahın köründe kalktım. Size çok güzel bir video çekiyorum şimdi. Tabii siz bu videoyu muhtemelen ya öğlen ya akşam üzeri bir ara izliyorsunuzdur. Yani muhtemelen öyledir. Arkadaşlar, bir süre önce geri döndüğü zaman benim çok hype'landığım biri vardı, hatırlıyor musunuz? Zaten sevdiğim için çok da hoşuma gitmişti. Birazcık böyle hafif kilolu. Bana da benzetiyorlar böyle ara ara. Saçım tabii onun gibi uzun değil. Ama bir aralar uzundu. Hatta saçımın uzun halini ona çok saçım uzun haldeyken beni ona çok benzetenler falan vardı. Evet, Bray Wyatt'tan bahsediyorum. Bray Wyatt yaratıcılık olarak WWE'de en önde gelen güreşçilerden bir tanesi. Ancak hiçbir zaman bu beklenilen konuma falan pek çıkamamış biri. Birkaç kere çıktı, evet. Gitti ana kemer aldığı bir dönemi var biliyorsunuz, WWE Champion. Bir de Universal Şampiyonu olduğu dönemi var ki burada da farklı bir karakter, farklı bir gimmickle karşımıza çıkmıştı. Korkunç, yenilmek bilmeyen derken tabii yenildi. Arap şovunda Goldberg'in kurbanı olmuştu The Fiend. Şimdi tam olarak bunlarla ilgili bir haberimiz var. Gelin bakalım. Yani bütün bu video bununla ilgili olacak. Bunu da söyleyeyim. Çünkü bazı önemli haberleri biliyorsunuz ki tek video altında topluyorum. Tek videoda yapıyorum. Bu bana göre çok önemli bir haber. Twitter'da dün karşıma çıktı. Birkaç arkadaş zaten ben gördükten sonra da benimle paylaşmışlardı. <clears throat> Bu arada herhangi bir gündem maddesi, herhangi bir anket olur, herhangi bir soru fikir falan olur. Güreşle ilgili mutlaka bana atın arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten bir sürü konuyla ilgili video yapan biri olduğum için sizden de aldığım şeylerle, konularla çok güzel içerikler çıkarabiliyorum. O yüzden her zaman bana atabilirsiniz. Bazı arkadaşlar da bunu atmıştı tabii. Ben zaten video yapacaktım bununla ilgili. Şimdi öncelikle Bray Wyatt geldikten sonra ne yaptı? Güzel bir geri dönüş muhabbeti vardı biliyorsunuz ki. Buna hep artık tekrar tekrar. Benim her videomu izleyen biriyseniz artık sıkılabilirsiniz. İşte bu White Rabbit olayından. White Rabbit olayıyla ilgili biz çünkü neler neler yaptık biliyorsunuz. Yani White Rabbit diye bir şey attılar ortaya. Ben komple 15 videoluk böyle seri yaptım ya. QR kodlar bilmem neler. Oradan ipucu geliyor, buradan bir şey geliyor. Oradan aa bak aslında onu demeye çalışıyormuş. Lan oğlum bir dakika ya, bu aslında White mı falan dedik. En sonunda gerçekten Bray Wyatt çıktı. <clears throat> Yepyeni bir karakter. Bu karakter akıl hastanesinden çıkışını yapmış. Sıkıntılı durumu vardır falan diye işte doktor. Yani raporlu bir karakterden bahsediyoruz şu an. <clears throat> Ve bu karakter acaba kendi zihninde mi bir şeyleri uyduruyor bilmem ne falan derken Howdy diye bir karakterle de tanıştık biz. Uncle Howdy diye. Sürekli ekranda görünüyordu. Bunu en başta dedim ki ulan dedim acaba bu Wyatt'ın zihninde yarattığı bir karakter mi acaba diye. Sonra baktık gerçekten geldi o karakter. <clears throat> Dedik yok değilmiş.
Wyatt'ın içindeki karanlığı aslında yok etmemesi gerektiğini söyleyen, kendi benliğinin aslında hep kötü biri olduğunu ona hatırlatmaya çalışan bir karakterdi Uncle Howdy. Oradan yola çıkarak bazı şeyler de gördük. İşte Firefly Funhouse'daki kuklaların gerçek hallerini falan da gördük. Bir şekilde bu hikaye ilerlemişti. <clears throat> Ondan sonra karşısına bir LA Knight'ı çıkardılar. Hadi bakalım gidin bir maç yapın bilmem ne falan ısınırsınız dediler. Bray Wyatt LA Knight'la Pitch Black adında bir maç yaptı. Şimdi onun hikayesini biliyorsunuz, bir daha anlatacağım nasıl rezil olunduğunu yani. Pitch Black zifiri karanlık demek, tamam mı? Maçta Bray Wyatt var. Ulan ben diyorum ki tamam Howdy falan bir şeyler, zifiri karanlık. Belli ki işte ışıklar sönecek. Güzel bir maç falan diye ve Royal Rumble Pay-Per-View'unda duyurulmuş bir Pitch Black maçı bu. İşte Mountain Dew bilmem ne sponsorluğunda. Ulan ben zannediyorum ki <clears throat> Pitch Black maçı zifiri karanlık, böyle çok güzel konsepte bir şey izleyeceğiz falan. Ha, kişiden kişiye göre değişir. Belki de hoşunuza gitmiştir ama benim beklendiğim hayalimdeki zifiri karanlık bu değildi. Mountain Dew Pitch Black. Yeni ürünümüz. Bunu içiyorum ferahlıyorum falan böyle salak salak. İşte bildiğin reklam maçıymış. Reklam maçını da izledik güzel. Tam böyle izledik. Hiçbir boka yaramayan. Yani haftalık şovda daha iyi maç çıkarırsınız ortaya. Çok samimi söylüyorum yani. Bir Royal Rumble'da Bray Wyatt'ın işte geri dönüş bilmem ne maçı falan filan böyle <clears throat> derken tamamen bir reklam maçı izledik. Orada Uncle Howdy yukarıdan elbow drop falan çekti. Maç içinde böyle Wyatt'ın karakter değişimlerini, dönüşümlerini falan görmek güzeldi. Bak bu benim hoşuma gitti. Bir de Howdy atladı, o kadar. Başka hiçbir şey yoktu maçta. İşte neon ışıklar, bilmem neler. Hiçbir şekilde ilgimi çekmiyor benim. İlerleyen süreçte baktık ki Şubat ayından itibaren yok. Bray Wyatt işte hastalığı var, bilmem nesi var. Illness, millness falan dedi. Böyle 4 aydır, 4,5 aydır yok bu adam. Hep bunu sorguladık. Nerede, dönecek mi, haberler, haberler, bir şeyler derken WWE tarafından bir haber gelmişti. İşte hastalığından dolayı bilmem ne yok falan diye ama hastalığın ne olduğunu bilmiyoruz. Belki bu bir hikaye. Belki bu bir senaryo. Hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi işte son güncel haberden bahsediyorum. <clears throat> WWE reportedly <coughs> planning for Bray Wyatt to return as the Fiend. WWE işte WWE tarafından işte duyurulana göre, bunu da Fight Fans diye bir site açıklıyor. Bray Wyatt'ın Fiend karakterini geri döndürmek istiyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Belli ki Bray Wyatt'la ilgili bir sürü şey denenmek istendi, olmadı, o oldu, bu oldu, ıvır zıvır. Tutmuş bir şeyi geri getirmek istiyor şu an belli ki WWE. Bu ne kadar doğru? Bak şimdi ben farklı bir karakter görmek ister miyim? İsterim. Ama öte yandan da ben mesela Wyatt Family'de ilk başladığı karakterini görmeyi her zaman daha çok isterim. Ama şöyle de bir gerçek var. Fiend gerçekten tutmuş bir karakter. Fiend'le bu adam Universal şampiyon oldu iki kere.
Fiend tutmuş bir karakter. Fiend'in maskesidir. Fiend'li ürünler çok satmış. Hatta bulunduğu dönemde, satışa çıktığı dönemde WWE Store'da, WWE Shop'ta en çok satılan ürünler Fiend'in ürünleriydi. Ben o dönem tam böyle artık pandemiye doğru gidilen bir süreçte 2019'da işte güreşi pek takip etmedim ama 2020'de döndüğüm gibi şimdi bir baktım. Döndükten kısa bir süre önce zaten hani Fiend, bu Braun Strowman şey olayları, siz söyleyin, Roman'ın gelmesi falan, onlar olmuştu. Ondan sonra zaten bir Fiend'i adım adım sadece şeyde gördük. Randy Orton'a karşı gördük. WrestleMania 37'de Randy Orton'a saçma sapan bir şekilde kaybettikten sonra o hikaye de bitti. Ara ara böyle bir Firefly Funhouse şeylerini falan gördük ama gerçek manada The Fiend'in geri dönmesini izlemek benim ilgimi çekebilir. Çünkü Bray Wyatt artık, ben Bray Wyatt'tan umudumu kestim. Hani sadece Wyatt'tan değil, Wyatt'ı yazanlardan, <clears throat> Wyatt'la ilgili bir şeyler yapmak isteyenlerden falan umudumu kestim genel olarak. <clears throat> Çünkü hep şey var. Heves kursakta kalıyor, anladın mı yani? Bir şeye başlıyorlar, hikayedir bilmemdir. Şimdi ne olacak bütün White Rabbit hikayesi? Uncle Howdy hikayesi ne olacak mesela? İkisini bir şekilde Fiend'le mixlerseniz çok güzel. Bak bu olabilir. Ve bence şu an WWE'de gerçekten bir şeyler artık değişiyor. Hani gerçi draftta da şöyle bir şey oldu, hatırlıyorsunuz değil mi? İşte game changer olacak falan dediler. Ulan draft oldu, herkes hala bir SmackDown'da bir Raw'da. Bu ne abi? Yani ilginç. Fight Fans şöyle diyor. WWE wasn't overly fond of how Pitch Black match. Aynen öyle. Pitch Black match bilmem ne Royal Rumble'daki bunları hadi unutun, silin. The Fiend and wouldn't sell the merchandise. Etc. The Fiend did. Fiend kadar hiçbir şey satmadı ürün diyor. Bu Wyatt'la ilgili. Aynen öyle. Have been in talks regarding it since after Royal Rumble earlier this year. Talks stopped for a while and were pick up again within the last month or two. Konuşmalar falan filan gerçekleştirildi böyle şeyden sonra. Wyatt'la ilgili çok net bir haber olmasa da Fight Fans'in ortaya attığı habere göre ne kadar gerçekliği yansıtıyordur bilmiyorum ama bunu Cultaholic'te, Sportskeeda'da bir sürü, ki ben Sportskeeda'dan bakıyorum şu an, bir sürü haber sitesi bunu paylaştı. Aşağıda bir de şu Zero News var ya, X Ero. Onlar da işte Eater of Worlds karakteri geri dönecek falan filan dedi. Ha tabii ki adamların dediklerinin %20'si 30'u doğru çıksa da çoğu da yanlış çıkıyor. Bunu da bilin. Ama Fight Fans'i ben Fight Fans kaynaklı bir haber yaptım mı hatırlamıyorum. Belki şu ana kadar yapmışımdır. Yüzlerce belki binlerce haber değindiğim için şu 2,5 yıllık süreçte. <coughs> Ama bende etkili olan şey bunu Cultaholic gibi falan büyük sitelerin de paylaşmış olması.
Yani o yüzden size de bunu açmak istedim. Arkadaşlar, Fiend'in geri dönebilecek olması gündemde ki bir süredir sanki bunu da böyle ufak ufak veriyorlar gibi geliyor bana. Bir şey olması gerekiyor artık Wyatt'la ilgili. Belki de bu Wyatt'ın gerçekten son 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 şansı. Bray Wyatt artık Fiend'le de bir şey yapamayacaksa WWE'deki geleceğini ben çok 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 şüpheli görüyorum. Yani devam edecek mi, etmeyecek mi şüpheli. Fiend karakteri geri dönüyor. Ya size sorayım mesela. Şu an aşağı yorum olarak yazın. Siz gerçekten Fiend karakterinin geri dönmesini ister miydiniz? Çünkü Wyatt'ın tutmuş bir karakteri. Bilinen, sevilen bir karakter. Havası gitti mitti diyeceksiniz. Evet, okey bazı şeyler ama gerçekten dominant, hani kemer derdi olmayan. Şimdi gidip Seth Rollins'in karşısına falan çıkarsa ben burada mızmızlanırım yani. Ya Wyatt o kadar bir şey yapamadı. Yok LA Knight'la şey maçları derken ha Fiend geldiyse tamam o zaman kemeri alır falan mı diyeceğiz yani. <clears throat> Buna yokum. Ama Fiend karakterinin geri dönmesine ben okey. Çünkü Wyatt'ı artık öyle ya da böyle bir şekilde görmek istiyorum. Tutmuş bir karakteriyle görmeye okeyim ben. Benim yorumum bu buna. Siz acaba ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın. Ben şimdilik kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ama gündem bu aralar gerçekten çok yoğun ve artık Money in the Bank yolundayız. 1 Temmuz Kurban Bayramı'nın 4. günü Money in the Bank. Bir gün öncesinde de İngiltere'de Smackdown var. Ben ikisinde de canlı yayın açacağım. Bir aksilik olmazsa SmackDown'u nasıl ayarlarım bilmiyorum ama açacağım abi. Haberiniz olsun. Şimdiden bir ay sonraya hazırlıklarınızı yapın. Çünkü 2 gecelik çok güzel bir maraton bizi bekleyecek. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.